Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz bizim ekiple beraber. Şimdi bu eşyaları nereden buldunuz diyeceksiniz. Çünkü biz <laughs> vurma lan, öleceğim. Çünkü biz 10 kere video tekrarını yapmak zorunda kaldık.
Hayır.
Öyle oldu. Ve yanımızda dış ses olan Übeyde var. Vurma.
Evet. Arkadaşlar bir haber vereceğim.
Iron Man'den kaçamazsın. Iron Man'den kaçamazsın.
Ahmet, iznin varsa arkadaşlara bir haber verebilir miyim?
<laughs> Şimdi gel lan.
Iron Man'den kaçamazsın. Deri set giyince bir şey olduğunu sanma.
Tamam.
Yusuf Sürücü busta.
<laughs> Hayır, buzlama Yusuf Sürücü, sakın buzlama.
Yusuf Sürücü
Buzlama sakın sakın. Öleceğim öleceğim. Yeah.
busta.
Arkadaşlar.
Helal.
<laughs> Arkadaşlar işte böyle hainler var.
Aa! Lan nereye gitti?
Ben onlardan değilim, haberiniz olsun.
İşte Übeyde.
Ya Ubeyde boş yapma ya.
İşte.
Oğlum köyden uzaklaşmayın.
Arkadaşlara bir haber vereceğim.
Uzaklaşmayın da bu beni öldürecek. Iron Golem kardeş, Iron Golem kardeş.
Bilmiyorum dur. Daha bu...
Bak adamsan Iron Golem'e vur.
Hayırdır ha?
Dururum, ne var?
<laughs> Al. <laughs> Otur durdu.
Ne?
Oğlum Demir Golem tek atar sana ya manyak.
Lan ben vurmadım ki Iron Golem'e.
Arkadaşlar.
Kendinin çok güçlü olduğunu sanıyor manyak.
Buğdaylarımı bırakın döverim. Buğdaylarımı bırakın.
Arkadaşlar bana yemek verebilir misiniz?
Kanka al saman balyası.
Eyvallah.
Neyse ben
Ama bir tane de yumruk.
Abi vurma vurma vurma, öleceğim.
İki tane, üç tane, dört tane, beş tane.
Oğlum öleceğim öleceğim, bir kalp.
sınırsız saman balyası buldum.
Oğlum saman balyalarını alma. Biz de alalım. Aslında oyunun bir şu olsun bence. Hepimiz evlerimizi yapalım ve farklı krallıklarmışız gibi. Takas falan yapalım birbirimize.
<laughs> Slash. Öyle olursa direkt hileye başvururuz ama. Slash game mode.
Ölmek yok mu?
Hep buğday. 3 stack buğday.
Hayır hayır, game mode yok, game mode yok, game mode yok.
Tamam. Daha dur şimdi ben buradan.
Dım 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 dım.
Evet arkadaşlar, videodan önce maden kastık. 20 tane elmas bulduk.
<laughs> O neydi lan?
Bir tane elma. Ne var abi?
Sen harbiden 20 tane elmas buldun mu? Atma yani.
Yok oğlum. Ne alaka?
Başarımı almamışsın lan. Ya anlatma.
İbrahim konuşma zaten.
Ya İbrahim Efe.
Sesin gelmiyor, konuşma.
Konuşma konuş. Beyler ben geleceğim ama şu anda maalesef videoya gelemiyorum maalesef.
Tamamdır.
Ama yakın bir zamanda inşallah geleceğim. Şu anlık dış ses olarak görevime devam ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu köyü
Maalesef Bey de böyle böyle.
Maalesef.
yerleştirelim bence. Herkes odun kırsın. Ben yemek yap.
Geldiğim zaman işiniz bitti oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Bu akşam oynayacak mısın?
Abi herkes odun kırmaya başlasın.
Vurma vurma Ali, vurma ya.
Ali çok vuruyorsun ama sen ya. Çok cıvıtıyorsun.
Evet Ali'ciğim.
Oğlum bir bu da evcilleşmedi ha. Siyah at diye ilk gözüme bunu koydum.
Kim?
Bir evcilleşmedi.
Oğlum benim atımın rengini söyleyeyim, beyaz. O kadar güzel ki.
Bırak. Bırak vallahi öldürürüm bak.
<laughs>
Ahmet Berat vallahi öldürürüm seni.
Dur.
Vallahi siz orada şey yapın, ben kasılıyorum kendi kendime.
Ben almadım.
Bak aldım şu an.
Yusuf, Yusuf,
Ne? Aa, çocuk yok.
Iron Golem'i öldürdü. Crafting table'ı
Ne?
Yusuf bak, en mantıklı şey ne söyleyeyim mi?
dur.
Onlar kendilerini dünyadayken sen yer altına gir, yer altına gir.
Vurmayın lan.
Kopya kopya.
Ben direkt demir kazmamı yaptım abi.
Aa, Ali Muhammed senden erken davranmış. Oğlum ilk bölümde ev yapmayın. Diğer şeyde yaparsınız. Geliştikten sonra yaparsınız. Şimdi madene falan girin. Ben geldiğimde de bana biraz maden verirsin.
Abi vurma vurma.
Vurma oğlum, vurma.
Bir stek demir alırım ha, haberiniz olsun.
Yuh abart.
Yok ebesinin.
Evet.
Oğlum o zaman ben gelene kadar tutamam.
Herkes kendi şeyini kendi yapacak. Allah.
Ay oğlum olmaz ya, dayanışmaya bak.
Ama ticaret yapabiliriz.
Aa maden. Madene düştüm.
Mesela
Aa iskelet amca. İskeletor. İskelet yüz.
birisi birisine yapabilir mesela yatak karşılığında saman balyası gibi.
Creeper.
Ben vereyim mi? Yatak var.
Bende yatak var böyle yani yapabilirsin.
Bende de yatak var.
Saman balyası yok.
Abi demir kazmam gitti. Her şeyim gitti ya. 45 tane ekmek gitti.
5 tane mi? Çok gitmiş.
5 tane ekmeğim vardı.
Çok gitmiş.
Madende 150 tane şey var ya. Demirciyi kim sömürdü lan?
Ne? Burada bu harita şeyde acaba şey var mı? Çok merak ediyorum.
Ne var?
Haberiniz olsun, bana şey ve söylerseniz ben cevap vermeyeceğim, tamam.
Demirci. Okey.
Dış ses göçtü beyler. Görüşürüz.
Vurayım lan. Ben daha demin vuruyordum bize.
Abi yürü git be. Bela mısın?
Baltam var.
Belayım. Dur, buna oğlum kim vurdu?
Ben vurdum.
Vurma oğlum, vurma lan.
Kritik atarsam ölürsün bu arada.
Evet, ölürüm.
Zırhın oluyormuş. Sen ölmüyormuşsun.
Kanka.
Ama Zümrüt'ü ver yok. Eşkıyayım ben. Zümrüt'ü ver.
Al.
Vururum bak. Zümrüt'ü ver lan. Eşkıyayız lan biz.
Evet arkadaşlar.
Of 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 of.
FBI.
Demirlere bak. Demirlere bak. Kimse benden bir şey alamaz.
Kanka Ali'ye koş.
Ali, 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 Ali yardım. Ali yardım.
Ya yapma Yusuf.
Tamam tamam.
Yardım et Ahmet Berat.
Evet yardım istiyorum.
Eşkıyayım lan ben.
Ha elma.
Bana doğru koş.
<laughs> Tamam sana doğru koşuyorum. <laughs> Eyvallah abi.
Adam ol lan. Oğlum taş balta. Oğlum oyun dondu.
Aa yarım kalp.
Ne oldu lan? Nasıl?
Hayırdır?
Abi al.
Ne diyeceğim? Yarım kalbim var dedin.
Abi hepsi. Öldürün Yusuf'u. Öldürün.
Bütün eşyalarımı yeniden başlayacağım.
Ne oldu lan? Asıl benim artık. <laughs>
Abi peşimden geliyorsun sandım.
Üzüldün mü sen?
Bir korktum var ya.
<laughs>
Eşyalarımı verir misin Ali?
Diyor.
Tamam.
Al.
Ben kendim yaparım.
Al. Azıcık.
İstemez.
Tamam sen bilirsin.
Lan ver.
<laughs> Al al.
Çocuğun bir de seti vardı.
Ben ya şeyini ben verdim.
Bir tane şeyim vardı lan.
Ulan hayır bir de sana şey verdim de neyse.
Şimdi gene kasılacağım ya. O kadar taşı boşuna topladım.
Hayır. Yarım kalbim var, yarım kalbim var.
Umarım ölürsün.
Oğlum.
Oh bir kalbe yükseldi Allah'tan.
Evet.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Soyadı Mikail hadi ben kaçar.
Lan, lan vurma ya, canım yok.
Asıl şimdi şaha kaldırma vakti.
Abi bir kasılalım artık. Sizle bir Survivor yaptığımızı bir kasılamadık.
Tamam.
Farkında mısınız?
Senin yüzünden.
Tamam artık eşkıyalık yok. Herkes adam akıllı oynasın.
<laughs> Tamamdır. Benim atının dokunanı yakarım ama. Abi yok. Bunlar kötü.
Ali senin atına dokunmuş Ahmet Berat.
Olabilir. Lan. Neyse al. Şimdilik al.
Oh.
Sonra geri alırım. Hayır bir de en sevdiğim at. İyi siyah at.
Oha! Atı laga soktum.
Senin gerizek.
<laughs>
Eğri al bari.
Çıkmıyor. Oh.
Aa pancar. Pancar var.
Hayırdır kardeşim? Dur kardeşim geçme. Bir saniye bekle, geçme.
Yusuf crafting table koysana be.
Al. Lan!
Nordi.
Crafting table yok oldu.
Elindeydi.
Hayır oğlum, benim elimde değil.
Ama elinde al işte.
Yusuf sen koy.
Çocuk hayal görmeye başladı.
Tamamdır.
Ben korktum. Oğlum niye her yere crafting table'ı?
Abi. <laughs>
Uga mera. Uga mera.
Evet arkadaşlar, böyle işte Unga'da Beyra ile oynuyoruz. Artık ona da <laughs> Iron Man değil, Unga'da Beyra.
Oğlum Ali her yere at mı girmeye çalışıyor?
<laughs>
Hayırdır?
O bir şey.
Oğlum 7 tane obsidiyenimiz var. Şey yapalım.
Üç tane daha toplarsak oluyor.
Ön kaldıra kaldıra geliyorum kardeş. Ahmet Berat bak.
Motor mu bu? Motor mu? Allah aşkına ya.
Hadi, hadi madene gidelim. Ama akşam oldu.
Ahmet Berat bir baksana, bir baksana Ahmet Berat.
Ben madene iniyorum.
Ya bu çocuğa bir de at vermeyin ya.
Siz geliyorsanız gelin.
At motor ediyor.
Burada, burada madene gireceğim ben.
Tamam.
Gelecekler gelsin.
Tamamdır. Ben de şeye gideyim. Biraz daha köy araştırayım. Sen madene git.
Tamam. Şuradan gireyim.
Şuradan.
Dur kardeşim geçme.
Burada demirci köylü yok mu ya?
Yok ya.
Aa,
Köy biraz kötü.
yatağa. Tavuk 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 tavuk.
Ya keşke Optifine'a girseydim ya. Şimdi meşale. Ben 2 dakika Optifine geleyim mi? Ama
Veya at ölüyor, at ölüyor.
indirmek gerekiyor falan. Neyse boş ver.
Ahmet Berat help.
Ne oldu?
Atı bir yere sok oğlum, at ölüyor. Yarım kalbi var.
Lan ne yapıyorsun? Neredesin? Neredesin? Göremiyorum. Creeper var burada. Ha tamam, gördüm.
Arkanı dön, arkanı.
Gördüm. <laughs> Böyle giderse tabii ki de olur. Bir tane yedi.
Yok, kafasına bir kritik attım.
Oğlum çok az canı doldu ya.
Havuç yiyor, elma yiyor değil mi?
Evet. Bir tane vardım. Zaten bir tane vardı.
Minecraft'ta dümdüz aşağınızı kazarsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hayırdır lan size?
Ha, hiçbir şey olmaz tabii. Zaten
<laughs> Arkadaşlar bu videoyu sakın şey yapıp böyle gaza gelip <laughs> aşağınıza doğru kazmayın.
Dümdüz kazıyorum.
Ali yüzünden ölürsünüz sonra bize
<laughs> Aynen. Ya da Ali'ye sövebilirsiniz.
Şu an dümdüz kazıyorum.
Ali'ye söyleyebilirsiniz.
Şu an dümdüz kazıyorum.
<laughs>
Oha, altın buldum lan.
Ben demir oldum. Ne altın lan manyak. Çocuk manyak çıktı birader.
Elmas buldum ha 2-3 dakikaya.
Altını taş kazmayla kazdım ve geldi. What? Dırı dırı dı. Tını.
Oha elmas buldum. Elmas buldum. Ama kazanmıyorum.
Aman şef.
Evet arkadaşlar. Onlar böyle gitsin. Yusuf. Burada demir golem yok muydu? Ali senin.
Kanka onu Ali kesti sonra öldü. Demirler gitti yani.
Dur kardeşim geçme.
Kanka ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Kanka zombi var, sana slip yapalım lan.
<laughs>
Ay, demir kılıcı var.
What?
Demir kılıcı var.
What is this? Nasıl oluyor lan o? Hiç çıkmadı.
Ama alamıyorum.
Süremezsin ki eğer yok.
Hı.
Gelsen buraya kanka.